Başkan Beyoğlu, iki ayağını kaybeden vatandaşa destek oldu. Yaşadığı rahatsızlık sonucu 19 yıl önce iki ayağını da kaybeden ve tekerlekli sandalyeye mahkum olarak yaşamını devam ettiren 56 yaşındaki Eşref Öztek'in evine misafir olan AK Partili Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, ailenin yaşadıkları sorunların çözümü için çalışma başlattı. Zor durumdaki aileye ayni ve nakdi destek sağlayan Başkan Beyoğlu, son 19 yılda güçlü sosyal devlet olma adına tarihi adımlar atan devletimiz hiçbir vatandaşını yalnız bırakmaz ve mağdur etmez. Bu kardeşimizin yaşadıklarına çok üzüldük. İlgili kurumlarla görüşerek kendisine yardımcı olacağız inşallah, diye konuştu. Beyoğlu'na gösterdiği yakın ilgi ve destek için teşekkür eden Öztek, %95 sakat raporu olmasına rağmen bakıcı maaşı bağlanmadığını dile getirerek sorununun çözümü için yetkililerden destek istediğini kaydetti. Bağlar Şeyh Şamil Mahallesi'nde ikamet eden Eşref Öztek, 19 yıl önce amansız bir hastalığa yakalandı. Ailesinin verdiği bilgiye göre vücudunda meydana gelen yaralar nedeniyle hastaneye giden talihsiz vatandaş, hastalığın yayıldığının belirtilmesi üzerine iki ayağını da kaybederek tekerlekli sandalyeye bağlı olarak yaşamak zorunda kaldı. Tam 19 yıldır eşi tarafından bakılan 56 yaşındaki Öztek, 4 çocuk babası ve devletin verdiği sosyal destekler dışında gelirleri yok. En büyük arzusu ise kendisine bakıcı ya da bakıcı maaşı verilmesi. %95 sakat raporu olmasına rağmen ilgili kurumların bakıcı hizmeti almasına gerek yok diyerek bu hizmetten mahrum bırakıldığını dile getiriyor. Öztek ailesinin daveti üzerine eşi Dürdane Beyoğlu ile birlikte eve misafir olan Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, gördüğü manzara karşısında duygu dolu anlar yaşadı. Aileye her türlü desteği sağlayacağız. Hastalık Allah'ın bir imtihanıdır. Bunda da vardır bir hikmet. Sabırla mücadele etmeye devam etmelisiniz, diyerek moral ve teselli veren Başkan Beyoğlu, aileye ayni ve nakdi destek vereceklerini açıkladı. Beyoğlu, Öztek'in diğer kurumların sorumluluk alanına giren sorun ve taleplerinin yerine getirilmesi için de gerekli görüşmelerde bulunacaklarını ifade etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını aileye ileten Beyoğlu, Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal devlet atılımları son 19 yılda gerçekleşti. Devletimiz ve hükümetimiz tüm imkanlarıyla sizler gibi desteğe muhtaç vatandaşların yanındadır. Taleplerinizin yerine getirilmesi hususunda elimizden geleni yapacağız, dedi. Bakıcılık hizmeti için devletimizden destek bekliyoruz. Yaşadığı hastalık sonucu iki ayağını kaybettiği için hayatının karardığını belirten Eşref Öztek, eşinin fedakarlığı sayesinde yaşama tutunduğunu söyledi. %95 sakat raporu olmasına rağmen kendisine bakıcı hizmeti verilmediğini belirten Öztek, durumumu gördünüz. Eşim olmasa ihtiyaçlarımı karşılayamıyorum.
Bakıcı hizmeti veya ücreti verilirse bizim için çok iyi olur. Buna çok ihtiyacımız var. Bu konuda yetkililerden destek istiyoruz. Allah rızası için bize yardımcı olsunlar. Evimize kadar gelerek destek olan Bağlar Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Beyoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Mütevazi kişiliği ile kalpleri fetheden başkanımızdan Allah razı olsun ifadelerini kullandı. Diyarbakır'da yasadışı bahis operasyonunda 8 tutuklama. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ve Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin yasadışı bahiste mücadele kapsamında 14 adrese yaptığı operasyonda 12 kişi yakalandı. 12 şüpheliden 8'i tutuklandı, ikisi adli kontrolle serbest bırakıldığı bildirildi. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ve Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin ortaklaşa çalışmaları ve vatandaşlardan gelen şikayetler üzerine yapılan takip neticesi 21 Kasım 2021 tarihinde merkez ilçelerde 14 adres ve 17 şüpheliye yönelik 100 personelin katılımı ile eş zamanlı olarak yasadışı bahis ile mücadele operasyonu gerçekleştirildi. Operasyonda 12 kişi yakalanırken 8'i tutuklandı, ikisinin ise serbest bırakıldığı belirtildi. Emniyetten yapılan açıklamada, gerçekleşen operasyonda, adreslerin 7'sinde yasadışı bahis oynatıldığı ve binlerce kişinin sanal bahis hesaplarının bulunduğu tespit edilmiştir. Ayrıca olası polis baskınlarına yakalanmamak amacıyla bitişik dükkanlara elektriği kesmek amaçlı sigorta düzeneği sistemi kurdukları polis ekipleri tarafından tespit edilmiştir. Operasyon sonucu 30 adet hard disk, 1 adet yazıcı, 8 adet cep telefonu, çok sayıda kupon ve yüklü miktarda nakit paraya el konulmuştur. Yakalanan 12 şüpheliden 8'i tutuklanmış, ikisi adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır, denildi. Silvan Kent Meydanı'na kavuşuyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Silvan ilçesinde 14.430 metrekarelik 1. Kılıçarslan Kent Meydanı inşa ediyor. Büyükşehir Belediyesi, ilçelerde vatandaşların soluklanabileceği alanlar oluşturmak amacıyla başlattığı çalışmalara devam ediyor. Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı, çalışma kapsamında Silvan'da Diyarbakır Caddesi üzerinde 14.430 metrekarelik kent meydanı yapıyor. İlçesinin çehresini değiştirecek olan meydan projesinde 8.300 metrekarelik yeşil alana yer verildi. 7'den 70'e tüm Silvanlıların yararlanacağı şekilde düşünülen proje, çay bahçesi, kademeli havuz, kuru havuz, amfi, çocuk oyun alanları, yaya yolları, ağaç altı piknik masalı oturma alanı olacak şekilde tasarlandı. Meydanda Selçuklu motiflerine yer verilecek.
Yapılan kazılarda mezarı Silvan'da bulunan Selçuklu Sultanı 1. Kılıçarslan'ın adı verilecek meydana yerleştirilecek anı duvarında 1. Kılıçarslan'ın hayatını anlatan metnin yanı sıra silüeti ile Selçuklu dönemini yansıtan kapı yer alacak. İhalesi yapıldı. Silvan 1. Kılıçarslan Kent Meydanı yapım işi, ihalesine 3 firma katıldı. 19 Kasım'da yapılan ihalede firmaların teklif mektupları açılarak dosyalarında eksiklik olup olmadığı incelendi. İşin ihalesini kazanan firma yasal mevzuat gereği belirlenen sürede teklifler incelendikten sonra açıklanacak. İhale takviminin ardından kent meydanı yapımına başlanılacak.